Namazın hadesten taharet, necasetten taharet kısmı var. Herhangi bir şekilde uzuvlarında, üstünde, namaz kılacağı yerde pis bir şey olmadıktan sonra bir de hürmeten abdest alacak. Vücudunun sağda solda efendim ne bileyim yani erkekler için diz arası, şu dizle karın arasının muhakkak kapalı olması lazım. Ya Tarzan gibi camiye gitme tabii. Yani nasıl olsa bu kadarını kapattım, Bermuda ile gidiyormuşum. Yani öyle değil, şortla değil yani. O asgarisi. Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi gülüyoruz ama bak bir şey söyleyeceğim. Bu arada görselleri hazırlasanız da anlatacağım. Bakın şöyle e, Samet sen de miyim ben? Yani burasıyla burası kapanacak diyoruz ya. Yani burasıyla burası kapanacak diyoruz ya. Herhalde donla şortla gitmeyeceksin manasına söyledik. Gülüyorsun, anladık tabii hocam falan diye. Ama bak çok önemli bir şey söyleyeceğim. Maalesef bunu çok görüyoruz. Adam daptarıcık bir şey giyiyor. Sıcaktır vesairedir, bunalıyordur diye atlet de giymiyor. İhtimal belki başka bir şey daha giymiyor. Bilmiyoruz yani. Fakat kardeşim secdeye bir gidiyor. E belli sen burada namaz kılacaksın yani. Nasıl bir adamın havuza gireceği artık yazlığa gittiğinde belli. <laughs> Yani camiye girecek adamın birazdan sen secde edeceksin. E mübarek adam yani biz senin belini, umum azalarının hepsini görmek durumunda olduğumuzda bize de yazık, sana da yazık. Setri avret, avret yani. <laughs> Setr olmamış avret. Anladın? <laughs> Yani namaz bozuluyor. Namaz bozuluyor. Ona dikkat etmek lazım. Veya adamın üzeri setre avret. Hocam diyor elbisem var. Ama abi şuraya ben bir çentik atsam yani şunu göster. Yani bir çentik hep anlatıyorum ya, Süperman kostümü gibi. Yani adamın bütün uylukları bilmem neleri yaptığı kasları. Bir de biliyorsunuz vücut, vücut çalışanlar uzun kollu giyemez. Dar olduğundan değil. Hayır, dar olduğundan değil. O kadar vücut yapmış. Nasıl gösterecek? Ha, dikkat et, hep kısa giyerler böyle kapa, kapa. Yani gösterecek şimdi. Ben bunun içinde olduğunda ben niye bu kadar çalıştım kabilinden? Hadi bu puzzle'ları anladık. Ama yani bacak kaslarını da böyle durduğunda Süperman kostümü, Batman, örümcek adam gibi de daracık olmaması lazım. Vücut hatların arz edebiliyor muyum? <laughs> Yani o çok önemli bir şey. Hanımların da bilekleri vesairesi falan kapalı olacak. Hani ben etek giyiyorum. Etek giyiyorsun abla ama yırtmaçın burada. Yani şeyde namaz için söylüyorum, karışmıyorum kimseye. Hani namazda olmaz manasında söylüyorum. Şu görseli verelim. Namaz kılarken dikkat etmemiz gereken şeyleri. Evet.